Evet arkadaşlar, araba deneylerine hepiniz hoş geldiniz. İlk deneyimiz.
He, ilk deney ne olacak? Çok meraklıyım. Sen meraklı mısın?
Evet, ben de çok meraklıyım çocuklar. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar ben biliyorum, itfaiye deneyi, itfaiye arabası olacağız. Rodie sen...
Evet, neyse kısa kes Rod. Gelin bakalım. Rodie, Rod siz siren olacaksınız.
Oo.
Ana dönüyoruz.
Ben de su fışkırtan.
Ay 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 ay.
Ani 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 ani.
Oo, Scary Teacher.
Oo, su sıkıyorum he.
Herkese su sık, tamam mı?
Fışık fışık sıkıyorum suları.
<laughs> Bak bak, adamlara fırlat.
Bakar mısınız al canım? <laughs> Çok sıcak.
Bak bak.
Ne yapıyorsunuz ya? Psikopat mısınız?
Kaçmayın lan.
<laughs> Suluyorum sizi.
Su birazcık.
Hadi bakayım Rod'la Rodie, dönün bakalım.
<laughs>
Ay başım döndü, yeter ya.
Alın.
Ya benim de çocuklar ya.
Oo, yok yok yeter yok. Haha.
<laughs> Oo, fırladı gördünüz mü? Var ya.
Vallahi Scary Teacher helal olsun, iyi zımbaladın he.
Acayip tazikli. <laughs> Oha, gitti.
Oha. Çocuklar iyi kullanıyor muyum?
Arkadaşlar benim çok başım döndü.
Ya benim de dönüyor çocuklar ya.
Yeter ya, kusacağım he.
Ay.
Ay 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 ay.
Ay ya ben siren olmak istemiyordum ki ya.
Hadi hadi. Siren head oldun sen Rodie.
<laughs> Aynen öyle. Biraz size de su sıkayım.
Scary Teacher şunlara bak, topaç gibi oldular he.
Döne döne dönüyorlar. <laughs>
Arkadaşlar alacağınız olsun ya, böyle anlaşmamıştık ama.
Yalnız ben çok rahatım, keyfim yerinde ha. Hadi sulayalım biraz daha.
O.
Oo!
O Scary Teacher uçtu lan. <laughs> Dur.
<laughs> Gitti oraya.
Dur ineyim bari, dur dur.
Tam da sulayalım bir şey diyordu.
O, siz dönmeye devam edin.
Ay.
Sireni kapatmıyorum. Dur bakayım.
Kapat ya, lütfen kapat.
Oo.
Oo, çocuklar bana bir şey oldu. Bana bakın hele bir.
Heh, kapattım.
Bana bakın diyor.
Ay kanka başımız döndü ya.
Ah, birden fırladım, gördünüz mü?
Ya sen suyun tazyiğiyle uçtun arkadaşlar. Neyse atlayın arabaya.
Uçtum ya.
İkinci deneyimize doğru gidiyoruz.
Hadi çocuklar gidelim bakalım.
İkinci deney ne kanka?
<laughs>
Arkadaşlar ikinci deney helikopter, pardon jet deneyi, jet.
Hah, ne oldu? Ne? Jet mi?
Scary Teacher helikopterin pervanesi olacak.
Yok ben olmam pervane falan.
<laughs>
Çok fırlıyorum ben çocuklar.
Yok yok, bu sefer ben dönen şey olmam, Scary Teacher olsun. Rodie, Rodie.
Ha.
Efendim?
Senle ikimiz kanatlara otururuz.
Bence de ya, biz artık yani biraz dönmeyelim.
Vallahi kim ne olursa olsun ben uçağı kullanacağım o kadar.
Sen niye dönmüyorsun acaba ya?
Çünkü benden başka uçak kullanmayı bileniniz var mı?
Evet mantıklı. Rodie sen her şeye yetişme.
Hadi Scary Teacher bu sefer sen bin yani, helikopter pervanesi ol.
Hadi bakalım. Pervane olmak nasıl güzel bir şeymiş size göstereceğim çocuklar.
Tabi tabi.
Bundan sonra ooo baş aşağı yukarı sağ sol ne güzeldi. Ana ne oluyor be?
Dön Scary Teacher, dön dön dön.
<laughs> Rodie görüyorum.
Aha, iyi oldu ya.
Çarpacaksın. Ana, ana patladı.
Ay, iyi misin?
Oo lan uçak patladı.
Aa, daha dönemeden patladım.
Aa arkadaşlar Scary Teacher uçtu resmen. <laughs> Anam kafa üstü atladım he. Ulan nasıl bir deneydi bu ya? Çok felaket oldu.
Ana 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 başım başım ya.
Çocuklar bence bu çok kötü oldu ya. İyi misin Rod?
İyiyim iyiyim.
Yavrum sen böyle olsan bizim Scary Teacher uzaya uçmuştur döne döne.
Scary Teacher nerede? Paramparça uçmuştur.
<laughs> Gerçekten de uçmuştur he. Arkadaşlar Scary Teacher neredesin?
Ona bakıyorum ama yok.
Scary Teacher.
Nerede ki?
Nerede kız bu?
Kesin saklanıyor, bize kızmış olabilir.
<laughs> Bence o uçarak gitti yani.
<laughs> Boş verin ya onu, zaten bir işe yaramıyor.
Atmosferin dışına çıkmış olabilir Scary Teacher uça uça.
Bence de çocuklar.
Kesin öyle bir şey oldu he. Yazık lan kadına.
Ben yani sen çok iyi uçak kullanıyorum dedin ama
Lan hani uçak kullanıyordun sen? Baksana bana.
Ya şimdi bu Rod'un kafası dengemi sarstı Scary Teacher.
Bana bak bana.
Neyse neyse.
Saçmalama, asıl sensin dengesiz.
Üçüncü deneyimize geçelim arkadaşlar, gelin gelin.
Hadi çocuklar.
Araba deneylerimize kaldığımız önce bize bir araba lazım. Çünkü üçüncü deneyimizin alanına gideceğiz.
Evet doğru. Bu sefer ben dönen şeyi de olmam.
Evet de üçüncü deney ne kanka, onu söylemedin bana.
Evet.
O sürpriz olsun arkadaşlar ama üçüncü deney var ya, efsane ötesi.
Oo, çıksana.
İn bak.
Ay imdat.
İn bakayım. He. Anam bu iki kişilik.
Çekil Rodie.
İki kişilikmiş bu ya.
Ya niye ettiriyorsun? Bir dakika.
Anam.
Anam in lan aşağı. Çocuğun aşağı.
Al sana. Al. <laughs> Aferin Rodie. <laughs>
İyi gördünüz.
Durun dur, ben taksiye biniyorum. Bas gaza kaptan.
Oo, nereye gidiyorsun emmi?
Ya sen bas.
Sen bas diyorum sana.
Ya yok taksimetre.
Bas.
İnelim inelim bu.
Yoksa Rodie seni patlaklar.
La Rod seni kaçırıyor.
<laughs> Hadi.
Adam beni kaçırıyordu ya.
Rodie neredesin canım?
Bu da iki kişilik diye.
Ay çekilin ya.
Çocuklar bize 4 kişilik bir araç lazım, bulamadık.
4 olsun.
Aynen 4 olsun bizim olsun Scary Teacher.
Aynen öyle. <laughs>
Vallahi bulamadık. Aa gelin gelin.
Aşı olabilir mi çocuklar?
Şurada var şurada var. Sarı bak sarı. Aa, bu yok bu gelin beyaz.
Sarı olmaz olmaz. Şu güzel.
Bu pick up, o pick up.
Hah bu güzelmiş çocuklar.
Arkadaşlar ne ittiriyorsun ya?
Aynen hadi binelim.
Rodi.
Ha Rodie.
Rodi.
Aha geliyor.
İnin lan aşağı. Siz bizi bilmiyoruz mu lan?
Ay ne oldu ya?
Ha? Ben var ya
Geliyor.
Hadi Rodie vur vur Rodie.
serseri Cuno eğitim serseri.
Hadi vur.
Oo bak aa.
Ya al sana bakayım. Ha, nasılmış? İyi mi? İyi oldu. Hadi binin.
Anam, aa, ateş edin çocuklar.
Anam sıkın sıkın sıkıyorlar.
Rodie tut Rodie. <laughs> Kaçın binelim.
Kaçalım.
Gelin lan buraya. Gelin.
Aa gel.
Oo, gelin bakalım.
Oo.
Ateş!
Siz kime ateş edin?
Anam ateş ediyorlar, gidelim çocuklar.
Oo çocuklar kaçalım. Anam anam arabayla kovalayacak galiba.
Eyvah. Çocuklar burada.
Vallahi çekil çekil.
Oo olamaz, gidelim.
Ay lan araba.
Oo, ateş! Şuna ateş edin, gidiyorlar.
Ya anam Rod ne yapıyorsun?
Kaçıyorlar.
Hadi kaçalım.
Ya çocuklar vallahi şey diyor, bas gaza bas.
Hadi çocuklar.
Anam arabayla peşimize gelecek.
Bence de gidelim.
Eyvah.
Çocuklar <laughs> korktular bizden.
Çocuklar kurtulduk galiba he.
Oh be iyi oldu deme.
Vallahi çok iyi oldu Scarlett.
Rod sen dönüp dön git, soksana kafanı içeri.
Onlara böyle dersini bildiriyor Rod, değil mi Rod?
Başımıza bela olacak.
Aynen arkadaşlar aynen. Onlara dersini bildirdim ben. He. Hadi üçüncü deneyimizin bölgesine gidelim.
Evet çocuklar gidiyoruz.
Hello neighbor.
Tamam tamam sen merak etme.
Tamam ya.
Bana sadece kankalarım Hello Neighbor diyebilir. Onun dışındakiler Bay Wilson der.
Kankalar.
Aynen öyle Rodicim.
Hadi be gelmedik mi?
Anam çarptık.
Lan ne yapıyorsun?
Ya dikkatli sür be, kafam sallandı.
Beynim sarsıldı be.
Maskem düşecekti askersin.
Maske düştü, kel gözüktü olacaktı o zaman.
<laughs> Küçük kafası.
<laughs>
Oo!
Ya ne keli ya, ne diyorsun sen ya?
Rod senin kafan çok küçük ha, ben gördüm senin kafanı.
Vay nereye, ne zaman gördün ne?
Ya kapım açıldı çocuklar.
Küçük mü bunun kafası?
Küçük.
Ya bir yalan söylüyor ya.
Minik küçük. Bu ne lan?
Çocuklar bakın.
Bu da mı pervane?
Oo!
Oha.
Bunu ne yapıyoruz be serseriler?
Aa.
Arkadaşlar bu sefer helikoptere bineceğiz.
<laughs>
Evet.
Helikopterin pervanelerine tek tek oturacaksınız. Üçüncü deneyimiz bu.
Yine mi ya? Peki kim kullanacak acaba?
Ana yok abi. Ben yokum ya bu işte.
Bakın bu deneyi başarabilsek 1000 dolar verecekler.
Bak sana bir şey diyeceğim.
Ha, o zaman verim ya.
Bak bu sefer de bizi patlatırsan
1000 dolar 18 bin lira yapıyor lan. İyi iyi.
senin beynini patlatırım ha.
Çocuklar iyi oturttunuz mu?
Çok iyi.
Aa, <laughs> güzel oturun.
Ben de o iyi oturdum kankacım ya. Süper oturdum.
Ben ya of ya mutsuzum ama iyi <laughs> oturdum işte. Aa, ay çocuklar dönelim hadi.
O zaman hadi bakalım çalıştırıyorum.
Dönder.
Şimdi var ya bedavadan dönme dolap.
Dönder dönder gelsin. Aha.
Bak bak bak.
Ay sıkı tutunun.
Oo!
Ay Bu sefer
Aa.
Kanka kusacağım galiba, bu çok berbat ya.
çok kötü oldu.
Helikopter çok feci dönüyor.
Ya çocuklar var ya.
Oo. Bir şey olmaz lan.
Ay.
Mızmızlanıp durmayın.
Ya bir kere sen otursan şuraya anlarsın.
<laughs>
Ben kusuyorum galiba. Sketcher senin kafana gel.
Ay, ne yapıyorsun be? Pis bot.
Oo.
Aa, iğrençsin.
Ya önüme kustun, camı göremiyorum. Cama kusmuk geldi.
Ay, dönerken ağzıma kaçtı kusmuk.
Ay.
Ya susun ya. İyice midemi bulandırdınız.
Oo, bakın ateş ettim he.
O ne be?
<laughs> Ya çocuklar, Rod öyle bir kustun ki yani helikopterin ön camına geldi, bir şey göremiyorum he.
Aa. İnsek mi artık? Tam kustum.
Ya saçmalama ya. Nasıl bir şey göremiyorum. Düzgün kullan şunu.
İnan ki arkadaşlar bakın.
Ay ne oluyor ya? Çocuklar.
Ay lan lan be.
Hayır olamaz.
Gene kusacağım galiba.
Ay kusacağız. Ya ne yapıyorsun Rod ya?
Bu.
İğrençsin ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok berbat. Hello Neighbor yeter bu kadar ya, bu deney yeter.
Bak bu deney de yeter.
Arkadaşlar bakın 1000 dolar cebinize koyacaksınız yani, birazcık sabredin.
Ha, 1000 dolar için şu Rod'un kusmunu mu çekeceğiz? İndir şu helikopteri bakayım aşağı sen.
Oo, maalesef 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 arkadaşlar.
Çek kenara diyorum.
Ay, daha da yukarı çıkıyor ya.
Hop haba. Şimdi ha şöyle yanaşalım. Anam.
Ya çarpacaksın, dikkat et.
Aa, çarpacağız ya, görmüyor musun?
Ay.
Ya göremiyorum.
Ya çocuklar.
Helikopterin camı olduğu gibi kusmuk olmuş.
Ay çok kötü durumdayız.
Anam anam duvara çarpacağız. Ay.
Vay!
Allah lan patlayacak. Ben atlayacağım ben.
Patlıyor mu?
Anam anam.
Pervaneler gitti. Anam!
Ay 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 çok kötü oluyor. Ay.
Hey çocuklar.
O Allah, kaçmak zorundayım.
Nereye gidiyorsun Hello Neighbor?
O ben canı seven kurtarsın kaçsın.
Aa! Lan nasıl kaçalım?
Lan lan ne oluyor Allah.
Nereye kaçalım?
Allah patladı.
Aa!
Patladı. Oo, aşağı doğru düşüyorum. Aa, serbest düşüş. Ha, neyse ki her zaman cebimde yedek paraşüt takarım ha. Taşırım yani. <laughs> Güzel güzel. <laughs> Tabi paraşütsüz olmaz. Ha, dışarı çıktığım zaman paraşütüm yanıma alırım. Hop, şöyle inelim. Bizimkiler yukarıda patlamanın etkisiyle sağa sola çarpıştılar. Neyse dördüncü deneyimize geçelim. Ben onları bulurum. Dördüncü deneyimiz gerçekten efsane arkadaşlar. Of, şuraya ineyim bari. Ha, oba. <laughs> Gelsin dördüncü deney. Önce şu bizim enayileri bulayım. Ondan sonra dördüncü deneye geçelim. Heh.
Neredesin sen serseri?
Ya Rod diyeceğim. Rod nerede?
Aha! Ne bileyim geliyordur o yarım kafa. <laughs>
Neyse neyse çocuklar, gelin şu arabaya binelim. İnin lan şu arabadan.
Oo dostum ne yapıyorsun ya?
Ha, arkadakine bakın, Breaking Bad'deki adama benziyor.
İmdat.
Ha, sen Rod niye arkaya oturdun?
Çocuklar.
Ha?
Ben de arkada oturacağım. Çekilsene.
Ha?
Scary Teacher sen ne yapıyorsun?
Ben oraya oturacaktım arkaya. İnsene.
Gel gel.
Dövüşelim hadi.
Dostum sen niye inmiyorsun?
Aa, iniyorum ya.
Allah Allah. Adamın arabasını kaçırıyorsun, inmiyor.
<laughs> Aynen.
Oğlum ne yapıyorsun?
Al bakalım sana. Sen görürsün.
Durun çocuklar, bu işe ben el atacağım tekrar. Al sana bakayım.
Ya yürü git. Ha ha.
Al.
Hadi vur vur vur. Lan küt.
Hadi binin.
Ha, hadi al.
Hop hadi binin. <laughs> Teacher ne oldu sana öyle?
Ne oluyor be?
Ha, elinden kapıyı tut lan. Gene bak, gene indirdi beni.
Hadi bin Scary Teacher.
<laughs> Hadi bakalım.
Oo, sen bela mısın arkadaş, gitsene.
Aa, bana vurdu. Kim belamı siz görürsünüz.
Bak araba deneyi yapıyorsun.
Hadi al bakalım sana, al. 4 kişiye karşı mı geliyorsun?
Rod sen niye arkada duruyorsun?
Arkadaşlar siz kavga edin, ben sizi destekliyorum arkadan.
Evet.
<laughs>
Tamam çocuklar.
Hadi hadi binin binin.
İşi bitti. Hadi gidelim.
Tamam, bayılmışken kaçalım.
O zaman ben buraya oturayım.
Tam bir psikopat ya. Scary Teacher sen ne yapıyorsun?
Lan oraya ben oturacağım.
Sen git diğer tarafa otur hadi.
Ya hem arkaya oturmak istiyorsun hem oraya ben oturacağım diyorsun.
Valla Scary Teacher senin ipinle hadi, hazır mısınız?
Tamam be.
Ben de hazırım kanka.
Hazırız hadi. Ah.
Ya adamı iyi benzettiniz ha.
Arabanın ucu gitti. Aynen.
Sen de hiçbir şey yapmadın ha Rod. Yani birazcık destek olur insan.
Yine midesi bulanmıştır kesin.
Ya kanka ben siz... Evet, yani biliyorsunuz pervane çok kötü midemi bulandırdı arkadaşlar.
Seni numaracı. Evet.
Neyse neyse arkadaşlar, dördüncü deneyimize geçiyoruz.
Hadi çocuklar.
Dördüncü deneyimiz motor deneyi.
O ne lan?
Motor deneyi mi?
Bir motora hepimiz aynı anda bineceğiz arkadaşlar.
Lan ne saçma be. Sığmayız ki.
Aa, üst üste bineceğiz. Omuz omuza.
Aa, güzel bir kule gibi adeta.
Arkadaşlar çok tehlikeli ya. Yani gittikçe çıtayı arttırıyoruz.
Ay.
Durun durun.
Çocuklar enişte ben binebilir miyim ya?
Ben şimdi biniyorum. Tamam mı? Scary Teacher atla.
Bekleyin çocuklar.
Ha, hazır mısınız?
Hah, istediğim oldu.
Ha, hazırız hazırız.
Hadi gidiyoruz.
Ana Rodie sıkı tutun ha.
Yahu ağır geldik ama var ya,
Tutunuyoruz tutunuyoruz hadi.
Ya çocuklar var ya, ay.
bol atraksiyonlu bir şey yapacağız arkadaşlar.
Ne yapacağız ya?
Siz merak etmeyin.
Benim işim burada biraz sakat gibi sanki.
Kanka ben biraz korkmaya başladım ha.
Ben de ben de.
Korkma lan korkma, ne olacak? Korkma lan geç. <laughs> Hadi bakalım şu rampadan şöyle bir uçalım.
Aa.
Oo kanka çok eğlenceli.
Gözümü kapatıyorum.
Ama var ya, itiraf etmem en eğlencesi bu ha.
Bence de ya, güzel gibi değil mi?
Aynen aynen. Yalnız var ya bu Rodie sen ne kadar ağırmışsın böyle ya.
Ne diyorsun ya, ben çok kibar bir insanım. Şuna bak yani, çok zayıfım.
Ben de öyle sanıyordum da bayağı ağırmışsın, omuzlarımı ağrıttın.
Ağır ağır taş gibi, ben size diyorum çok kaba bir kadın bu diye bu kız yani.
Oo, evet evet.
Ne diyorsun sen? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Şimdi bakın bakın yukarı tırmanıyoruz. Benim konsantremi bozarsanız yokuştan aşağı salarım bak motoru.
Tırmanıyoruz. Bozmuyoruz ya, ne alakası var?
Kanka yok ya.
Ay.
Sana bir şey diyemem, sen sıkı tutun.
Tamam tamam.
Çocuklar var ya.
O bir de
Yalnız ben çok emniyetteyim ha.
Ya kanka sen niye tüm arabaları sen kullanıyorsun? Bazen de biz kullanalım.
Bence de.
olmaz oğlum, kurallar böyle, ben kullanacağım. <laughs>
Kendini var ya emniyette sanıyorsun ama değilsin.
Evet evet, değilim tabii canım.
<laughs>
Arkamda sen varken korkuyorum yani Scary Teacher.
Saçmalama, ben burada aslında çok güvendeyim, baksana arkalı önlü. Seni de sıkı sıkı tutuyorum düşme diye.
Aa, doğru doğru, biz sana hava yastığı gibi olduk ha.
He aynen öyle oldu.
Arkadaşlar gırgırı bırakın da bu biraz tehlikeli hale almaya başladı.
Çocuklar biz biraz ne yapıyoruz?
Anam anam ne yapıyorsun? Hello neighbor.
Ay ne oluyor ya? Ne yapıyorsun ya?
Oo işte bu, adrenalin.
Aa, ay.
O anam, fırladık lan.
Anam bu ne? Oh!
Ya çocuklar.
O çocuklar iyi misiniz?
Anam göremiyorum galiba.
La iyi misiniz diyor. Sen var ya kullanacağım motorum ben ya.
Allah Allah.
Göremiyorum ben.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.